Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Kaan'la koşu yarışı yapacağız. Acaba kim kazanacak? Çok merak ediyorum.
İşte o zaman kurallar şöyle. Şuradaki kale direği var ya. Buğlem sen evet.
Kale direği.
Sen sağdaki kale direğine elini vurup geleceksin. Kaan da soldakine vurup gelecek, tamam mı?
Evet, buradakine.
Başlama çizgisi de şu orta sahanın çizgisi, tamam mı?
Evet, burada.
Aranızda 2 metre boşluk olsun, birbirinize temas etmeyin.
Evet, böyle.
Tamam. O tarafa doğru bakacağım. <laughs> O tarafa doğru koş.
Kaan bu tarafa doğru koşmuyor mu?
Yok, ikiniz de bu tarafa doğru koşacaksınız.
He, tamam.
Birini sağ taraftaki direğe değeceksiniz, birini sol taraftaki. Çizginin bu tarafına, çizginin bu tarafına.
He. He, böyle.
Evet. Tamam mı?
Baba sen 3'te başlayalım.
3, 2, 1, 0 diyeceğim, koşacaksınız, tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1, başla. Kaan mı geldi?
Kaan kazandı.
Tamam, 3 kere yapalım bunu, tamam mı? 1-0 Kaan önde.
1-0.
Dur baba biraz dinleneceğim.
Aynen. Ben senden hızlıyım sanıyordum.
Çok yormadım kendimi.
Kaç? 15 metre koştunuz. Nasıl yoruldunuz bu kadar hemen?
Ben pek yorulmadım ama.
Tamam. Şimdi tekrar 3, 2, 1 başla diyeceğim. Ondan sonra başlayacaksınız, tamam mı? Geri tam çizgiye ucunuz değecek.
Kaan hile.
3.
Baba.
Tam biraz daha gerisine, biraz daha gerisine.
Hayır, görüşürüz.
Heh.
Hayır.
Tamam, o kadar da bir şey olmaz, santim o ya. 3, 2, 1, başla. Aa, yine Kaan geldi. <laughs>
Ay.
2-0 oldu.
Arkadaşlar Kaan çok futbol oynadığı için çok hızlı koşuyor.
Hadi son kez.
Kimden öğrendin diyorsun?
Dur dur baba. Biraz
Babamdan tabii.
Çok mu yoruldunuz?
Yok.
3, 2, 1, başla. Hadi, hadi. Ah! Burun farkıyla Kaan, dil farkı.
Bunu uzattım.
Hayır.
Dil farkıyla mı kazandın? <laughs>
Evet.
Aa, çok yoruldum.
Böyle.
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok yorulduk ya. Görüşürüz.